Maşallah meyvelere. Ama bu Ankara elması bunun adı. Çok büyük bir elma ve çok güzel bir elma. Maşallah. Oo, altına bakın. Ay ben bunu çok seviyorum. Şunu yiyebilirim. Çok lezzetli. Meyvelere. Eskiden biz çocukken bunları alıyorduk. Satıyorduk. Bunlar yerde çürümüyordu böyle. Toplayıp toplayıp götürüyorduk. Bak beyaz elma. Ah ah. Allah'ım. Bütün meyveler yerlerde kötü oluyor. Bu ağacın dalları kırılabilir. Çok tehlikeli. Of. Yani kırılma ihtimali çok yüksek. Hı. Elmalar. Ah ah ah. Bahçemiz bu halde. Babam satamıyor. Gördüğünüz gibi her taraf meyve dolu. Eriklerimiz de var, kayısımız da var. Baksana armuda. Yaz armudu. Amcamgilin armudu. Ah ah altı dolu. Yok ki kimse, kim yapacak ki bunları? Bakın üstlerinde var. Ama hep dökülmüş zaten, az kalmış. Zaten mevsim geçiyor şu anda. Ceviz de maşallah iyi tutmuş. Rahmetli amcam bu cevizi ekerken ben hatırlıyorum. Bu şu anda bu ceviz otuz beş yaşında. Ortalama otuz beş yaşlarında. Çünkü ben çocukken amcam ekti bunu. Allah rahmet eylesin. Her şey gidiyor. Bakın her yer çalıya dönmüş. Ağacın üstünde dünyanın meyvesi var.
Burada da armut dolu. Bizim çocukluğumuz zamanında biz burada bahçenin içindeki taşları toplayıp buraya getiriyorduk. Taş yığını. Yani normalde duvar yapılır onlarla. Biz tabii o zaman bilmiyorduk, çocuktuk. Bak. Amcalarımın armutların üstü dolu. İnşallah gelir yaparlar. Ne emekler harcadığında hepsi boşaymış. Isırgan yapmaya geldim. Biraz yaptım ısırganımı. Ama babam buradaki ısırganları sökmüş. O yüzden pek ısırgan kalmamış burada. Ben ama serada taze taze ısırgan vardı. Onu kurutacağım, yaptım. Yani yaklaşık üç yüz, iki yüz elli üç yüz gram topladım. Kurursa o kadar olur. Çay yapacağım. Yani özellikle ısırgan çayı için diyorlar. Çünkü korona iğnesi vurulanlar ısırgan çayı, ısırgan içindeki bir madde o korona iğnesindeki zararlı maddelere vücuttan atılmasını sağlıyormuş. Yani kim ne diyorsa biz onları yapıyoruz. Şu anda durum bu. Bakın amcamın, sadece bizim değil ki amcamın bütün elmaları yerde. Bu da amcamgilin bahçesi. Bakın en sevdiğim elma. Ama yerde şu anda çürüyorlar. Ama ma yani ağaç sanki biraz fazlasını atıyor. Kendisini koruyor. Yani bak bunun altına çatal gelmese bu ağaçlar kırılma ihtimali çok yüksek. Uf, yoruldum vallahi. Bu sera. Babamın serası. Isırganlarım da orada beni bekliyor. Şimdi bunları götürüp kurutacağım. Bak. Isırganları serada topladım. Bu da babamın serası. Maşallah biberleri çok fazla. Çok güzel. Domates kızarmış. Vallahi biber o kadar lezzetli ki. Yemek isteyen yiyebilir. Adamın canı çekiyor.
Hı hı. Bakar mısın? Of. Çok güzel olmuş. Bu dışarıdakiler hep armut. Yaz armudu. Baba sen ne yapıyorsun?
Böyle bakın sana.
Bu karpuz senin mi baba? Ha. Ben ilk defa görüyorum karpuzu. Yok, olmamıştır daha. Valla baya biber yedim ben bugün. Salatalık da var içinde. Bamya. Baba bu bamya ne kadar büyük. Uf.
Ne? Ha, bunu da kopar mı?
Kocaman bamya. Ha?
Bunu da kopar.
Yok yok, ben bir şey koparmam. Ama salatalıklar hep kurumuş baba.
Hı.
Mevsimi bitiyor ama havuzun oradakiler daha yeşil.
Su limonlar.
Hı.
Ha.
Baba o ağaçların, o Ankara elmaların altı direkt koyman lazım. Onlar hep kırılır ha.
O size çağırayım da şu karpuzu koparak olur.
Hı.
Hı.
Domatesin güzelliğine baksana. Bilmiyorum ki baba. Hı. Domatesin güzel kocaman. Of.
Yani biraz şey toplayak.
Hı.
Biraz toplayak sabah yer. Akşam kahvaltıda yer.
Hı hı. Baba kelek de var.
Ne?
Hı hı.
Yok hepsi
Hı hı. Kavun var. Hı hı.
Her şey var.
Ama burada da karpuz gördüm.
He.
Burada da karpuz var.
Büyük mü?
Normal, küçük yok. Minnacık.
Valla bunu da kopar.
Gerek yok baba. Bir, biraz büyüsün. Tamam yeter baba, bir, biraz biber yap.
He.
Biber dediler, biber yeriz.
Ne zaman?
Al baba.
Şimdi mi?
He, e, anne dedi ya.
Sabahleyin yedik.
Ya yap biraz orada dursun baba, al şunları da. Bir poşetini, senin poşetin vardır.
He. Han nerede?
E senin mutlaka hep buralarda olur ya.
Ya yok. Ha, deri poşete gidiyor.
Hı. Oh. Aa bu ceviz de tutmuş. Senin bu cevizlerin de tutmuş.
Şunu şöyle koyayım. Baba bulabildin mi poşet? Poşet bulabildin mi?
Ne bulabildi?
Hmm. İyi maşallah. Baksana fasulye ta çatıya kadar ulaşmış. Ama ısırgan çok tazeydi baba.
He?
Hmm.
Efendim.